Kısa bir süre önce kardeş acısıyla sarsılan şarkıcı Alişan birkaç gün ara ile kuzenini de genç yaşta toprağa vermişti. Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş yakalandığı koronayı yenememiş ve 41 yaşında hayata veda etmişti. Ardında iki kız çocuğu ve gözü yaşlı bir eş bırakan Selçuk Tektaş'ın emanetlerine abisi Alişan sahip çıktı. Kardeşin ölümüyle kendini eve kapatan Alişan zor günlerini atlatmaya çalışırken kardeş özlemini yeğenlerine sarılarak gidermeye çalışıyor. Kardeşin ölümünün ardından ilk kez paylaşımda bulunan Alişan, yeğenleri Eylan, Ceylan ve kızı Eliz'in fotoğraflarını aşklarım notu ile paylaşmıştı. Acısını içinde yaşayan ve sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunmayan Alişan'ın sahnelere ne zaman döneceği de merak konusu olmuştu. Kardeşi ve aynı zamanda menajeri olan Selçuk Tektaş'ı kaybeden Alişan ilk kez Kıbrıs'ta sahne aldı. Alişan konseri öncesi kardeşi için söyledikleriyle duygusal anlar yaşadı. 2 saat sahnede kalan şarkıcının hüzünlü halleri de gözlerden kaçmadı.
Çünkü kardeşimsiz ilk defa Kıbrıs'a geldim. Bugün benim amacım burada size güzel bir gece yaşatmak. O yüzden kusura bakmayın bu duygularım için ama gerçekten dünya çok boş. Onu söyleyeyim. Kardeşinize, ailenize, sevdiğinize, çocuklarınıza sahip olun, sahip çıkın. Çünkü bir anda yok olup gidiyorlar. Ellerinizden uçup gidiyorlar. Ben bu gece bütün şarkılarımı izninizle Selçuk için okuyacağım. Kardeşim için.